Zor bir işte çalışan ve bünyesi zayıf olan kişi çalışmak zorundaysa, oruç tutamıyorsa sonra kaza orucu tutacak, sağlığı yerinde değilse ne yapmalıdır?
Evet. Oruç sadece mideye tutulmuyor. Gözümüze, kulağımıza, dilimize, elimize, ayağımıza, gönlümüze de oruç tutmamız gerekir. Evet, sağlığı ya da işi buna el vermiyorsa, bu durumda çalışmaya da mecbursa yapması gereken şey nedir? Evet, onun fitresini verecek. O gücü de yoksa, evet, ne demesi lazım? Yani fetvayı dışarıdan istemek doğru değildir. Bu özel çünkü. Bütün kardeşlerimiz için bu böyledir. Özel fetvalar için danışmak, sormak gerekmiyor. Şöyle yapılması gerekir. Fetvayı Allah'tan istemesi gerekir. Nasıl? Kendi gönlüne, gönül arşına dönüp, Ya Rabbi sen beni biliyorsun. Halimi benden daha iyi biliyorsun. Şöyle şöyle mazeretim var. Ben bunu böyle yapsam, sen bana bunun hesabını sorar mısın? Kulum niye bunu böyle yaptın diye bana hesap sorar mısın? Rabbini tanıyorsa, biliyorsa mutlaka cevap gelir. Evet. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Fetva verenler sana fetva verse de sen fetvayı kendi gönlünden iste. Fetvayı kendi gönlünden istemek böyledir. Rabbim beni huzura alsa, kulum sen bunu niye böyle yaptın diye sorsa, bakalım cevap verebilecek miyiz? İslamiyet'le, evet ya Rabbi şöyle şöyle mazeretim vardı, sen biliyorsun ki gerçekten bunu yapamıyordum, bunu tutamıyordum ondan diyebiliyorsak sorun yok. Yok, kendi kendimize fetva arıyorsak biliyoruz ki, anlıyoruz ki kendi kendimizi kandırıyoruz. Evet, ne yapacağız o zaman? Doğru neyse, güzel neyse öyle yapmaya çalışacağız. Fetvayı gönlümüzden isteyelim. Kim bize fetva verirse versin, fetvayı bir de gönlümüzden isteyelim inşallah. Evet.